Herkese merhaba arkadaşlar. Ben arsamı alacağım. Evimi kendim yapmak istiyorum. Ee, daha karlı bir alışveriş yapmak istiyorum diyenler için harika bir arsa tanıtmaya geldim. Burada daha önce de çekim yapmıştık. Ee, çokça arsamız vardı. on iki tane arsamız vardı. Şu an arkadaşlar altı tane arsamız kaldı. altı arsadan da beş yüz kırk iki metrekare iki adet arsamız kaldı. Diğerleri beş yüz metrekare daha köşede, beş yüz kırk iki metrekare iki tane tam orta kısımda, yani şu kısımda birazdan göstereceğim. Harika arsamız var. Üstte ve altta bunun her tarafı da yol. Alt arsanın da ön tarafı yol. Üst arsanın da zaten üst tarafı gördüğünüz gibi yol. Buraya çok güzel bir villa inşa edebilirsiniz. Şimdi fiyatımız ne? Fiyatımız bir tık düştü. sekiz milyondan güzel bir pazarlığımız var arkadaşlar. Manzaramız da bu. Cemevi'nin üst tarafındayız. Çevremiz zaten villalarla dolu, böyle ıssız bir yerde de değilsiniz. Elektrik su sorunu yok. Hemen gelip inşaatınıza başlayabilirsiniz. E, müstakil tapular, site değil, onu da söyleyelim. Geçen videoda site mi diye çokça yorum gelmişti. E, buradan cevaplamış olalım. Muhteşem bir deniz manzarası var ama tabii bunu çıplak gözle görmek gerekiyor. Böyle kameradan ne kadar gösterebiliriz bakacağız. Manzarası müthiş, gerçekten çok güzel. E, toplamda dört tane satılmıştı. Biz videodan sonra iki tane beş yüz kırk iki metreyi verdik. Yanında da iki tane beş yüz kırk iki metre kaldı. Yani e, yetişebileceğiniz iki tane e, yüksek metrekarede arsamız var. Şimdi bunların avantajları arkadaşlar üç kat yapabilirsiniz kot farkından dolayı ve muhteşem bir deniz manzarası göreceksiniz. beş yüz kırk iki metrekare çok daha mantıklı bir e, metrekare olduğu için bence inşaat da çok güzel olacaktır. Buraya yerden ısıtma, sinema odası gibi şeyler de koyabilirsiniz. Maliyetiniz ne olur? Çok lüks bir ev yapsanız maksimum altı yedi milyon civarında da bir maliyetiniz olacaktır. Şimdi hesaba vurduğunuzda emsal villaların fiyatları da otuzar milyon civarında. yirmi beş, otuz, otuz beş milyonlara kadar çıkıyor. Alıp yaptırmak çok daha mantıklı. Ben her videomda bunu söylüyorum zaten arkadaşlar. Mümkünse alın arsanızı ve inşaatınızı kendiniz yaptırın. Bu size yüzde kırk müteahhite vereceğiniz kardan daha fazla bir kazanç sağlayacaktır. Çünkü ne yapıldığını da görerek yapacaksınız. Çok da stresli bir iş değil. Zaten ben uğraşmak istemiyorum diyorsanız yüzde on, yüzde on beş takip ücreti vererek bunu da yaptırabilirsiniz. Bizim çalıştığımız firmalar da var. Kendimiz de ilgileniyoruz ama biz sınırlı sayıda inşaat yapabiliyoruz yıllık olarak. Çünkü bizim kendi işlerimiz de var. E, yetiştiremiyoruz. Bu yüzden arkadaşlar çok sağlam tanıdığımız, sürekli beraber iş yaptığımız e, mimar bir arkadaşımız var. O arkadaşımız takip ediyor ya da istediğiniz müteahhitle anlaşabiliyorsunuz. Manzara müthiş. İçerisindeki şu çam ağaçlarını bilerek kesmediler ki arkadaşlar. Şimdi bahçede kurtarıyorsa eğer eviniz, bahçenizde güzel bir çam ağacınız olacak. Yıllanmış bir çam ağacınız olacak. Bu temizlenmiş alanın alt tarafı da yol bu arada. O yol da açılacak çok yakında. Yani arsanız nereden alırsanız alın her zaman yol cepheli olmuş olacak. Şimdi drone'la biz zaten yerini işaretleyeceğiz. beş yüz kırk iki metreleri göstereceğim. Şöyle bir çevreyi gösterelim mi?
Şöyle bir çevreyi göstereyim. Bakın etraf tamamen lüks villalardan oluşuyor, sitelerden oluşuyor. Bizim arkamızda da şu alan park alanı. Sonrasında arsalar başlıyor. Bizim ön tarafımızda da geniş bir park alanı var. Gerçekten çok geniş bir park alanı var. Araç çarpmasın. Çok geniş bir park alanı var. Manzara bu yüzden hiçbir zaman kapanmıyor. Şu karşıdaki yeşil alan, şurayı bir gösterelim. Orası da orman arazisi. Orası da kapanmıyor. Manzarayı sürekli görebiliyorsunuz. Özellikle böyle ikinci, üçüncü kattan manzara müthiş olur. Bir de seyir terası yaparsanız muazzam bir manzaraya uyanmış olacaksınız her sabah. Ve kendi evinizi kendiniz yaptıracaksınız. Maliyetini de söyleyeyim. Öyle çok büyük maliyetler çıkmaz. Arsanın yerine bir gidelim mi? Arsayı da bir gösterelim hemen. Sonrasında videoyu çok uzatmayalım. Yan taraf zaten site arkadaşlar. Burada e, yeni başlayacak bir yer var. Hemen bizim yanımızda, onu da söyleyelim. Yani bu bölge geldiğinizde zaten tamamen bir iki yıl içerisinde tamamen yapılmış olarak göreceksiniz. Şurada üç yüz metrekare arsalar var. Arada kalan, deniz görmeyen arsalar. Şu an istenilen fiyatlar beş milyon altı milyon civarında. Ben size düşüyordum bu arada. <laughs> Ayağım kaydı. Ben size beş yüz kırk iki metrekare şu an bulunduğum arsayı, bakın hemen önündeyim arsanın, tanıtıyorum. Ve sekiz milyon güzel bir de pazarlığı var. Metrekareye vurduğunuzda e, fiyat birim baktığınızda gerçekten çok karlı bir alışveriş yapacaksınız. Ve emsal arsalara da bir bakın. Emsal arsalara da bir bakın. Emsal demişken aklımıza da geldi. Emsal otuz da var değil mi burada? Tek katta yapabiliyorsunuz buraya. Tek kat istediğiniz gibi bütün metrekareyi aşağı kata yayarak çok güzel bir evde yapabiliyorsunuz burada. Böyle de bir avantajınız var. Emsal otuz gerçekten güzel bir olay. Burada da Emsal otuz bütün arsalarda mevcut arkadaşlar. Akbük'te e, Emsal otuz olmayan bir sürü arsa var bu arada. E, gidip fiyatları bir araştırın. üç yüz metre, beş yüz metrekare arsaların birim fiyatları, metrekare fiyatları gerçekten o kadar yüksek ki. E, buna emsal bir yer daha tanıtmıştık. Onlar da yedi buçuk milyondu. Şu an dokuz buçuk milyon istiyorlar fiyatlarına. Bakın buranın fiyatı düştü. Artması gereken yerde düştü. E, satılması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü inşaat da başlayacak burada. E, satan kişinin de tabii ki inşaata başlayacağı için bir maddi e, imkan lazım orada da. Yani kredi çekmek yerine insanlar e, ellerindeki ürünü biraz daha ucuza vereyim diye düşünüyor. Bence çok daha karlı bir alışveriş olacaktır her iki taraf içerisinde. Burada da güzel bir pazarlığımız var. Artı kot farkından dolayı dediğim gibi üç kat yapabilirsiniz. Emsal otuz olduğu için tek kat yapabilirsiniz. Ben iki arsanın da çizimini yapacağım. İki arsayı da net bir şekilde göreceksiniz. Şöyle arka tarafı da bir çekeceğim. Göreceksiniz. Arkada da çokça villalar var. Bir daha bir gösterir misin? Şöyle panoramik bir döner misin? üç yüz altmış derece bir bakalım. Çok güzel bir konumdayız. Elektrik su sorunumuz yok. Gerçekten harika bir yer.
Yolun yukarıda olması ya da aşağıda olması bizim için avantaj dezavantaj oluşturmuyor, onu da söyleyelim. Yani aşağıda da zaten aşağıdaki arsayı alırsanız yine bir yolunuz var ön taraftan. O yolu da açtıracağız. Oradan giriş yapacaksınız. Aşağıya alırsanız kapalı garaj yaptırırsınız. Böyle düşünülebilir. Yani havuzun altında güzel bir kapalı garaj yaptırabilirsiniz. Yukarıya alırsanız üç kat yapabilirsiniz. Kot farkından dolayı. Böyle şeyler zaten sürekli söylediğimiz cümleler. Bilmiyorsanız bu konuda da bir mimara yönlendiririz, size daha detaylı anlatır. Takas tekliflerine de açık ama arkadaşlar şöyle, Didim içerisinde bir mülkünüz falan varsa bununla takas yapılabilir. Arsa, arsayla arsa biraz garip olur ama yine daha uygun fiyatlı bir arsanız varsa e, takas olabilir. Ama diğer türlü takas teklifleri, şehir dışından gelen takas, takas tekliflerine çok da sıcak bakmıyorlar, onu da söyleyelim. Aslında Didim'deki kimse sıcak bakmıyor değil mi bu olaya? Yani Didim'den kimse gidip de Ankara'da bir ev almak istemiyor. E, çok nadir denk geliyor. Bu yüzden arkadaşlar e, fırsat niteliğinde bir arsa bence kaçırmayın. Son iki tane beş yüz kırk iki metrekare kaldı. Köşedekiler beş yüzler metrekare. Onların çok böyle net bir deniz manzarası olmayabilir. Var ama bu kadar güzel görmez. Bu yüzden bu beş yüz kırk iki metrekareleri tekrar bir tanıtalım istedik. Fiyat ortada. Arsa fiyatı, maliyeti koyduğunuzda gerçekten yarı fiyatına sahip olabileceğiniz çok güzel bir ev yaptırabilirsiniz. Bu çok mantıklı olacaktır ve kullandığınız demiri, betonu da görerek, bilerek kullanacaksınız. E, depreme de dayanıklı bir ev olacak. Diğer türlü arkadaşlar gidiyorsunuz müteahhitten bir ev alıyorsunuz. yirmi beş otuz milyon civarında bir para veriyorsunuz ve içerisinde ne kullanıldığını bilmiyorsunuz. Çünkü e, iki yüz metrekarenin altındaki yapılar yapı denetime tabi olmadığı için müteahhitlerin insafına kalıyorsunuz. Ama burada istediğiniz gibi güzel bir inşaat yapabiliyorsunuz. Çok da lafı uzatmayalım. Drone görüntülerini de çekeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Bu ve bunun gibi binlerce, binlerce diyeyim değil mi? Gerçekten arsa çok var bizde bu aralar. Arsamız var ama mantıklı bir arsa istiyorsanız burası şehir içerisinde denize yakın, denize bir buçuk kilometre mesafede harika bir arsa. Hemen de inşaat yapabilirsiniz.